En son görüştüğümüz zamanı göstereceğim. Eğer bu tarih, bu tarihte onunla sevgili olanlar varsa bilin ki aldatıldınız. Veya flört olarak konuşan biri varsa bilin ki aldatıldınız benim gibi. Beni sizinle, sizi benimle aldatmış. Çok güzel. Burada. Arkadaşlar.
Ya video video. Ha? Benim en sevdiğim şeylerin arasında da bu var. Senin?
Bu kadar. Ki.